Merhaba Yon Takipçileri, ben Hüseyin Atik. Doktor Parking 4'ün 10. bölümü olması lazım galiba. 10. bölümüyle karşınızdayım. 50. bölümde kalmıştık ve ben video dışında bu 50 kere oynadım ve hiçbirinde başarılı sonuç alamadım. Burası bizi bayağı bir zorlayacak. Videoyu durdurup geçebilirim. Bayağı bir zor çünkü. 50. level böyleyse 60. yani son bölüm nasıl hiç tahmin edemiyorum. Gerçekten zor. Şimdi siz de göreceksiniz. Bayağı bir uğraş verici bir yer. Şöyle bir yaklaşalım. Tabii işte asıl olay burada başlıyor. Görüyor musun abi? Hiçbir yerde pay yok. Buraya öyle bir girmen lazım ki iki yerden de pay olacak. Gene çarptım ben. 3 kere çarptım neredeyse. Param 9. bölüm biterken param ne kadardı bakın. Şimdi ne kadar olmuş? Şimdi ne kadar? Bakın şöyle bir çarpalım. Evet abi 5487 paramız kalmış. Çarpa çarpa bu kadar kaldı para. Şöyle bir gelelim. Şu arkaya. Devam edelim. İnşallah fren sorunu gele olmaz. Şimdi yavaş yavaş gireceğiz. Abi dur şimdi. Evet, şimdi döndürelim. Baksana abi, şuradan bu araba nasıl girsin ya, eşek kadar. Bayağı zor. Evet abi. Yine çarpacak mıyız? Abi girersin be. Evet, çarptı. Ben videoyu duraklatayım arkadaşlar. Bunu geçebilirsem geçeyim. Tiki'yi geçmem lazım. Öyle yapalım. Geçince tekrar videoyu devam ettiririm. Evet arkadaşlar, sonunda bitirdim. 10, 15, 20 dakikadır bununla uğraşıyorum. Bu arada geçtim. Para da bayağı bir arttı. 51. levele geldik. 50 böyleyse 51 nasıl? Bu da bayağı bir zor. Baksana abi. <clears throat> Bununla da uğraşa uğraşa geçmeye çalışacağız arkadaşlar. Şöyle gel abi. Şöyle bir tur atalım, oraya öyle gelelim. Evet evet evet. Buradan çıkarken bile zorlandık. Girerken zorlayacak. Siz düşünün orasını artık. <coughs> Evet. Çok güzel abi. Dur dur dur. Aman. Şöyle biraz, evet.
Çok güzel abi. Gene bu 50. level. Gene 51'den 51 gene 50'den kolay. Yani level sıralaması gene bir 2 2-3 videoda söylemiştim. Level sıralaması biraz şey olmuş. Yanlış. Yani 50 zor, 51 kolay. Asıl 50'nin kolay, 51'in zor olması lazımken böyle bir manyaklık yapmışlar. Böyle bir girelim abi buraya. İnşallah bu sondur. Aman. Aman yavaş. İnşallah bu sondur. Bir daha vermez. 52'ye geçeriz. Çok güzel. Paramız da of 6114 paramız oldu. Çok güzel. Şimdi abi kolaya benziyor. Şöyle bir geçsek şuradan. Şuradan da şöyle geçsek. Çok güzel. Evet evet evet. Abi yapma be. Bir anlık gaza geldim. Tamam neyse. Bu pek fazla zorlayıcı bir bölüme benzemiyor. Abi hakikaten 50 çok zordu ya. Video harici bayağı bir oynadım. Of of of. Yani toplasam bir 2 saat eder. 2 saatte geçemedim yani şunu. 50. leveli. <coughs> Şu abi dur. Bu arada arkadaşlar birkaç gündür video gelmiyordu. Dur şöyle bir yapalım. Bir sınav haftası var biliyorsunuz. Onlara çalışıyordum. Sınavlara çalışıyordum. O yüzden birkaç gün video aksadı. Kusura bakmayın ama pek fazla bir aksamlık olmadı. Yine serimize devam ediyoruz. Bu seriyi bitireceğiz zaten. 8 bölüm kaldı. Bu 52. bölüm olması lazım. 8 bölüm kaldı. Biraz azaldı. Bu bölümü bitireceğiz. Ondan sonraki bölümleri zaten biliyorsunuz. Önemli duyurular demiştim hatırlamıyorsam. Hatırladığım kadarıyla. Gene de söyleyeyim. Bundan sonra tekrar mobil oyunda bir simülatör oyunu oynamayı düşünüyorum. Abi burası biraz zorlayacak. Gene bu simülatör oyunu oynamayı düşünüyorum. Bu seri bittikten sonra veya mobilden dansa başlamayı düşünüyorum. Veya mobilden hiçbir oyuna başlamam. Şehir yapımı serisine devam ederim. Yavaş bu arada. Devam ederim ona. O zaten kesinlikle şu anda çok güzel bir seri. Kanalın en güzel serisi diyebiliriz. Zaten bu kanalın ikinci serisi. Daha fazla çok bir serimiz yok. Tabii ki de olacak. Abi çarpmadık mı biz oraya be? Evet inşallah bundan sonra daha vermez. Bu son olur. Şöyle girsek çok güzel.
Abi evet. Çok güzel. Bu arada Clash of Clans şeyi çıktı. 18-19 milyona yakın oynayanı varmış. Bu arada kayıtta 6 dakika olmuş. Bitirmeyelim. Gördüğünüz gibi bayağı sıralama yanlış olmuş. Aynen, bu biraz zorlayacak gene bize. Ama 50. level kadar zor olduğunu düşünmüyorum. Olabilir de bilmiyorum. Abi çok güzel. Neredeydi? <coughs> Evet, biraz zorlayıcı bir yerde. Yapmaya çalışacağız. Şuradan çıkacağız. Dur dur dur. Buradan biraz zor olacak çıkmamız. Dur abi. Şu arkadaki olmasa gene çıkabilirdik. Burada bir 5 dakika durdurayım arkadaşlar. Hemen döneceğim. Basmam lazım yoksa geçir. Nereden çıkacaktık ya? Şuradan çıkacağız. Abi önde bir şey yoksa çok güzel olur. Tamamdır. Bir de karşıya verirse çok güzel geçeriz. Abi bak, kesin çapraza verecek. Kesin şu tarafa bir yere verecek. Karşıya verme imkanı yok. Şöyle geri geri yanaşacağız. Evet abi, yavaş. Çok güzel. Tamamdır. Nereye verdi? Evet. Tam karşıya vermiş. Neyse. Şuradan gireceğiz. Şöyle biraz yaklaşalım. Dur abi dur. Buraya kadar geldik, çarpmayalım. Şöyle bir. Dur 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 aman. Şuradan çıksak nasıl olur? Bakalım bakalım. Şuradan girmeyiz. Çıkamayız abi oradan. Evet şimdi burada biraz lazım. Şuradan çıkmamız gerek arkadaşlar. Şuradan. Buradan gerek ama çok bayağı zor. Abi imkansız ya. Bir de öbür taraftan deneyelim. Buradan bu taraftan çıkmaya çalışalım. Her tarafta var.
Şöyle yapalım. Evet abi. Dur dur dur. Burada kayıt 9 dakika olmuş. Bir kere çarparsak videoyu noktalayacağız. Evet abi. Evet açık çıkarsın. Çıktık. Dur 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 dur, aman buraya kadar geldik, çarpmayalım şimdi. Evet. Burada biraz toparlaya toparlaya çıkmaya çalışacağız. Şöyle. Evet, tekrar girelim. Evet abi, arkaya dikkat edelim bu arada. Abi buradan kurtarırsa çıkarız da şanssız kurtaramaz. At abi geri vitese. Dur. Arkadakine çarpmayalım bu arada. Abi çarptık mı ona, yapma be. Abi çıktık be. Çıktık çıktık. Çıkarsın oradan. Oradan da çıkarsın. Çok güzel. Abi şuradan çıkalım. Geri geri yanaşalım. Yanaşalım. Aman. Son yerlere dikkat edelim. Evet. Abi burada çarparsak çok kötü olur. Yapma. Abi çıkarsın. Çıkarsın. Evet. Çok güzel. Evet. Geri geri yanaşalım. Dur. Şöyle yanaş yanaş. Abi güzel güzel güzel. İnşallah daha vermez. Ki vermedi. Çok güzel. 6750 para. Evet arkadaşlar, bir videonun daha sonuna gelelim. Her zaman olduğu gibi like tuşunu parçalamayı unutmayın. Kanalıma da abone olmayı unutmayın. 11. bölümde görüşmek üzere. Hoşçakalın.